Merhaba arkadaşlar. Bugün Duman vs Haluk Levent yapacağız. Bu videoda 50 like gelirse devamı gelecek. Yani siz de istediğiniz müzisyenlerin ve şarkıları yorumlara yazın. Duman içerim ben bu akşam olsun. Çalım çok güzel. Bence zaten benim bildiğim de buydu. Yok. Duman şu olabilir mi? Duman senden daha güzel olsun. Senden daha güzel olsun. Bakalım şu. Reklamlardan gıcık oluyorum. Ses sıfır. Uy, ne yaptım ben? Arkadaşlar başladı.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Sesi kısalım şöyle.
Kimseyi tanımadım ben senden daha özel.
Arkadaşlar bu arada cevapları siz yazın. Like atıyorum.
Kimselere de bakmadım, aklımdan geçer.
Duman. Tam unuttum.
Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel.
Gelip bir beğeni de dinlerim. Şarkı harika yazalım.
Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Öylesine yazıyorum. Yalnız.
Senden daha güzel. Sana nereden rastladım, oldum dermeden.
Yorum yok.
Kendimi sana sakladım, senden daha güzel.
Bu arada arkadaşlar Haluk Levent'in şarkısı
Kimselere de takmadım, ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel.
Gülendam.
Senden daha güzel.
Yalnız bu şarkı da çok güzel ya.
Senden daha güzel.
Zaman yeter mi diye şüpheleniyorum. Şarkı çok güzel. 150 yanıt. Şarkıyı seviyorsan ve dinlemek istiyorsan vs zaten unutmazsın. Böyle yazarak beğeni kasmaya çalışma artık sıktı yani. Umut Yorgancılar aynı. Beni de sıktı. Nereye gitsem aynı yorum. Bu şarkıyı unutabiliyorsan yaşa, yaşama zaten. Bu ne?
Kimseyi görmedim ben, senden daha Güzel. Kimseyi tanımadım ben.
Yalnız adam iyi yorum yazmış ha.
Senden daha özel. Kimseye de bakmadım.
Ay. Ay.
Aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Şarkı harika kaç. Acı.
Senden daha güzel.
Gülendam da harikaydı. Yalnız bu şarkı üzerine artık ne diyeceğim bilemiyorum. Son kez değil. İki bateri, bir bateri var değil mi? Bu şarkıda iki bateri olmasına şaşırırım. Duman'ın bu şarkısını verdiği yıllardır değişmeyen bile. Kısmının verdiği yıllardır. O ya. Şimdi Gülendam'ı açalım. Haluk Levent. Evet arkadaşlar, kim yazan?
Sıradan bir gün.
Haluk Levent. Gülendam.
Tercihimse yeni Redoxon Pro. C, D vitaminleri, selenyum ve çinko bağışıklığın normal
Gülendam. Haluk Gülendam. Levent yazmayı unuttum. Bence bu şarkı daha güzel. Oo. Harika. En ötesini. Bi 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 bi. Yalnız daha ne yazabilirdim? Harika. Bu ne? Allah'ım baksana da ne yazmış. Gümüş Şaka Köprüsü mü? Oo, bu adam da yazmış. Daha göster.
Gözlerinden ötesini göremem, göremem ben sözlerinden ötesini duyamam, duyamam. Ben Gümüşyaka Köprüsü'nü ezberledim türkünün, ben sana hiç diyemedim. Gençlik çağı geldi geçti, döneceksen dön gel artık seni ben unutamadım. Ah Gülendam, can Gülen. Yalnız nereye inmişim? Ne diyor? Görünmez oldu gitar. O çok iyi teknoloji. Haluk Levent, Elfida. Elfida çok güzel.
Saçlarından ötesini
Bu ne ya, samanlıkta mı söylüyorlar?
ellerinden ötesini
Bu ne bari konserde çalsalar.
saramam ben.
Bu şarkı güzel. Gümüşşaka Köprüsü, Gümüşşaka. Şakalar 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 şaka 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 köprüsü. Köprüsü. Haydi bakalım ezberledik. Bre. Aga be. Aga be, gençlik çağı gelip geçmiş. Şarkı harika. Kaçıncı kez söylediğimi bilmiyorum. Ama harika. Duman her şeyi yak. Her şeyi yakıyorum. Elimde çakmak fış. Yaktık, yangın çıkardık. Ay yuh, ekranı sarstılar. Yuh ya, ne yapıyorlar? Ekranı sarstılar. Son müzik Haluk Levent düzenleme Yıldıray. Mami. Ölürüm haydi bu. Uy. Evet arkadaşlar, şimdilik görüşürüz.